Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 100 örnek serisinde geldik cümlenin ögeleri ve noktalama işaretlerine. 100 tane örnekte cümle ögesi bulursak bir 5 saat falan sürebilir video. Aynı şey noktalama için de geçerli. Ama noktalamada da şöyle bir durum var. Yani 10-15 örnekten sonra sürekli birbirini tekrar eden örneklerle karşılaşma ihtimalimiz var. O zaman bu ikisi için her sene 100 örnek serisinde olduğu gibi farklı bir çözümle karşınızdayım. Sağlam bir metin getirdim arkadaşlar sizlere. Müthiş bir metin. Bu metindeki bütün boşlukları noktalamalara dikkat ederek doldurmanızı isteyeceğiz. Beraber yapacağız. Sonra da bir başka sayfada bunu geçince ögelerini bulacağız cümlelerin ama gerçekten sağlam örneklerle karşınıza geldim. Bakalım neler olacak. O zaman haydi noktalamaları bir yerleştirmeye başlayalım. Eskiden insanlar arası dayanışma daha güçlüydü. Tamam bitti. Nokta koyalım, cümle bitti. Tam nokta koyacağım. Kimsenin K'sinin küçük başladığını görüyorum. Doğal olarak siz şunu çok iyi hatırlıyorsunuz. Bir boşluğu doldurmak için öncesine sonrasına bakmak zorundayız. Her ikisine de bakmazsanız yanlış yaparsınız. Doğal olarak hocam baktım kimsenin K'si küçük. Tam buraya virgül koyacağım. Bir cümleye bakayım diyorum. Kimsenin kimseyle çıkar ilişkisi yoktu. Hah, bitti. İki ayrı cümle var ve bu cümlelerin herhangi birinde virgül yok arkadaşlar. Ögeler arasında virgül yoksa bu cümleleri sıralarken virgül kullanırım. Şuraya bir tane virgül koydum mu tamamdır. Noktalı virgül olması için bu cümlelerin en az birinde, ikisinde de olsa olur, virgül olması gerekiyor. Virgül kullanılmadığına göre buraya ben virgül koyabilirim artık. Noktalı virgül gerekmez. Yoktu. Noktayı yapıştırıyorum çünkü belkinin B'si küçük hocam. Belki vardı da bu kadar değildi. Yine nokta koyalım. Yine büyük harfle başlamış. Görünen, zihinlerden geçen, yapılan 3 tane şey sıralamış. O zaman 2 virgül şart. Kaç şey sıralıyorsanız bir eksik virgül kullanmak zorundasınız. 4 şey sıralıyorsanız A, B, C, D 3 virgül kullanmalısınız. Bunun mantığı bu cebinizde kalsın. Yapılan aynı olmayınca çıkar kendini belli ediyor. Tamam, noktamızı yapıştırdık. Kendi bileğinin hakkıyla bir şeyler almak yerine birilerine yük olmayı seçenler var diyor. Tamam hocam, buraya nokta koyacağız ama devamında ne diyor? Hatta bu kişiler küçük harfle devam etmiş. Nokta koyma hocam diyor. Devam ettir videoyu diyor. Hatta bu kişiler bunu, buna benzer şeyleri, buraya virgül koydum. İkinci cümlede virgül var. Yeterli hocam. Bu cümleleri ne yapmak için? Noktalı virgülle sıralamak için. Devam ediyorum. Hatta bu kişiler bunu, buna benzer şeyleri herkese göstere göstere yapıyorlar. Nokta. Neden bir insan kendi alın terini daha değerli görmez? Soru soruyor. Hadi soru işaretini yapıştıralım. Oba dur. Nereye soru işareti yapıştırıyorsun? Burada nedenin nesi? Küçük başlamış. Küçük harfle başlıyorsan öncesinde soru işareti olamaz ki. Virgül koymalısın çünkü soru cümlelerini sıralıyor belli ki. Neden devamlı birilerinin bir şeyleri halletmesi daha kolayına gelir? İşte burada soru işareti. Soru cümlelerini sıralarken virgül, en sona soru işareti konulur, cepte kalsın. Haydi bomba cümlelerle devam ediyoruz. İşte bu sorular hayatımızı şekillendiriyor. Nokta. Bitti hocam. Bizler büyük harfle başlıyor çünkü. Bizler yakın çevremizi, tanıdık olsun ya da olmasın diğer insanları. Bir şeyleri sıralıyor ama bizler diyor. Özneyi bir söylüyor. Diğer ögelerden ayırt etmek için özneyi ne yapmalısın? Noktalı virgül kullanmalısın. Masal, yer, zaman, mekan gibi unsurların gibi devam ettiğini düşün cümleye. Masalla yer, zaman, mekan aynı mı? Hayır, masalı tanımlıyorsun. Özne o. Onu ne yapmalısın? Noktalı virgülle ayırmalısın.
Bizler yakın çevremizi virgül, tanıdık olsun ya da olmasın diğer insanları bir şekilde hayatımıza katıyoruz. Nokta. İşten en iyisi büyük başlamış çünkü. İşte o an şunu düşünmeli. Neyi düşünmeli hocam? Tamamdır ya da şu düşünülmeli. İki noktayı yapıştırdım. Neyi, nasıl, ne kadar, ne hocam diye sordum çünkü. Devam. Ben hiçbir karşılık beklemeden kimlerle birlikte yaşayabiliyorum? Soru işareti çünkü büyük harfle başlamış. Bunu sorduğumuz zaman gerçekleri daha acı bir şekilde görebiliyoruz. Nokta. Çünkü kimse kalmıyor geride. Nokta. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bazen anlamı güçlendirmek adına akşam, yine akşam, yine akşam gibi virgüllerle ifadeleri sıralarız. En sona da şu biraz virgül olsun. En sona da hocam 3 noktayı yapıştırırız çünkü devam ediyor yargı demek ki. Sonuç yok. Nokta. Cevapsız soruların getirisi şüphedir. Nokta. Büyük harfler bana bunu söylüyor. Devam. Geçenlerde diyor bir makalede şunların insan ilişkilerinde temelde olması gerektiğini söylüyorlar. Neyin hocam, nelerin? Şunların, bunların, onların, affetme. İki noktayı yapıştır. Devam. Karşılık beklememe. Ha hocam küçük harfle başlamış. İki noktadan sonra büyük harfle başlanmaz mı? Evet. Ama iki noktadan sonra yaptığınız açıklama cümle niteliğinde ise büyüktür. Yapılan açıklama örnek sayma niteliğinde ise küçük harfle başlanır. Ve iki noktadan önce sayı belirtilmemişse tamamdır. Kaç tane sayacağını bilmediğimiz için 3 nokta kullanılması zorunludur. Karşılık beklememe virgül, güven virgül, saygı, ops 3 noktayı yapıştırdım. 3 şey deseydi bu üçünü saysaydı nokta koyacaktım zaten. O zaman haydi devam ediyoruz. Ne yaptık? Saygıdan sonra 3 noktamızı koyduk. Bazen düşünüyorum da neden yorulmaktan korkuyoruz? Şuraya bir tane çizik gitti, çizik gitti. Korkuyoruz. Soru işaretini yapıştırdı. Nedenin nesi büyük başlıyor? Neden terlemek, alın teri dökmek bizim için uğraşılmayacak şeyler gibi geliyor? Soru işaretini yapıştırıyor. Susuyorum sonra. Sonra susuyorum diyor artık. Cümle bitiyor burada bari. Umarsız soruların umarsız cevapları olur. Nokta mı? Hayır tabii ki. Sözünün sesi küçük. Bir alıntı var. Tırnak içinde değilse alıntı virgülle göstermek zorundayız arkadaşlar. Virgül. Sözünü hatırlıyorum ardından. Nokta. Hunharca harcanan çaba ve sonsuz beklentiler. 3 nokta. İnsan olmanın temelinde anlayış var aslında. Nokta. Karşı tarafı anlamak, anmak ve ona göre hareket etmek herkesin yapması gerekendir. Dırdiri getirebiliyorum, bitirebiliyorum. Nokta. Cümle yine uzadıkça uzadı. Tam noktayı yapıştıracağım. Dinleyenlerin D'sini gördüm küçük. Burada virgül hissettiren bir şey var. Tamamdır. Noktalı virgülü yapıştırdım hocam. Dinleyenler virgül, not edenler sıkılmadan bitirsem iyi olacak diyor. Noktayı da yapıştırıyor hocam. Bu kadar. Budur hocam. Bu uygulama eminim çok fayda sağlayacak size. Onlarca noktalama işaretini konuştuk. Kısa çizgi, eğik çizgi falan onlarla işiniz olmasın ama yine konuşacağız, zaman gelecek. O zaman haydi. Haydi hocam bekleme. Bekleme hocam bekleme. Gelsin cümlenin ögeleriyle ilgili uygulamamız. Şöyle sayfamızı biraz yukarı taşıyalım. Görebildiğimiz bütün örnekleri haydi bir çözelim beraber. Ne diyor? Sınıftakiler bugün anlatılanları not ettiniz mi?
Sınıftakiler, efendim hocam bugün anlatılanları not ettiniz mi? Ha, soru var, tamam. Burada bir sesleniş var, dikkat. Not ettiniz mi bizim yüklemimiz? Bakın arkadaşlar, soru cümlelerinde mımi boşta kalmaz. Mutlaka bir öncekine geldi mi? Güzel mi? Kötü mü? Çirkin mi? İyi mi? Gibi bağlanır. Mutlaka bağlanarak alınır. Tamamdır. O zaman not etmek zaten yardımcı eylem etmek olmak. Tamam, bunu da aldım. Yüklem. Kim not etti mi? Sınıftakiler not ettiniz mi? Hayır canım. Siz not ettiniz mi, değil mi? Siz not ettiniz. Şuradaki şahıs ekiyle zaten bariz siz olduğu anlaşılıyor. Peki sınıftakiler ne hocam? O artık bir seslenmedir. Cümle dışı unsurdur. Hiçbir ögeye dahil edemeyiz. Devam. Neyi not ettiniz mi? Bugün anlatılanları belirtili nesne B artı diye gösterebilirim cepte. Herkesin bir izi vardı bu başarıda diyor. Vardı yüklem ne? Var olan ne? Herkesin bir izi özne. Nerede bu başarıda? Dolay tümleç, yani yer tamlayıcısı. Devam. Nesne içinde düz tümleç dendiğini unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer örneğimize. Kayıtsız kaldığın günlerin er geç gelip sana hesap soracağı anlardı. Nasıl anlarmış? Şöyle şöyle yapacağı anlar. Ya tamamı bir tamlama değil mi, sıfat tamlaması? Tamam, kendi içinde isim tamlaması var yok. Orası önemli değil. Tamamı bir sıfat tamlaması, bölemezsiniz. Bütün almalısınız. Nasıl anlarmış? Şöyle şöyle yapacağı an. İyi adam gibi bir şey bu tamlama nihayetinde, bölemeyiz yüklem. Uzaktan bakarak ne olduğunu tam da sorgulamadan girilmiş bu iş ilerleyen dönemlerde sizi zorlayabilir. Zorlayabilir yüklem. Ne zorlar hocam? Uzaktan bakarak ne olduğunu tam da sorgulamadan girilmiş bir iş. Bunun tamamı özne. Neyi hocam? Ne zaman? İlerleyen dönemlerde. Ha, zarf tümleci. Kimi? Sizi. Bu da belirtili nesne. Şöyle bir ok çekmiş olayım. Tamamdır. Özne, belirtili nesne. Zarf tümlecimiz arada. Yüklemimiz var. Tamamdır hocam. Bomba öge buluşu. Devam. Evet, geldik bir diğer cümleye. Ne diyor? Bugün bir hedef belirleyip bu hedef uğruna canla başla çalışacağını birkaç dakika önce heyecanla dile getirmişti. Dile getirmişti yüklem hocam. Bu bir deyim zaten. Tamam hocam, bunu gördük. Kim? O. Bitti. Neyi hocam? Bugün bir hedef belirleyip bu hedef uğruna canla başla çalışacağını belirtir nesne. Ne zaman? Birkaç dakika önce zarf tümleci. Nasıl heyecanla zarf tümleci? Şimdi heyecanla ve birkaç dakika önce ikisi de zarf tümleci ama soruları farklı olduğu için ayrı ayrı göstermek zorundayız arkadaşlar. İkisinin de altını çizip tek bir öge olarak gösteremiyoruz çünkü sorular farklı. Bunun dışında bugünü neden zarf tümleci olarak almadık? Çünkü burada zaten birkaç dakika önce diyerek eylemin zamanını bize söyledi. Bir daha, bir daha, yani birazdan 10 dakika sonra, 3 dakika önce falan gibi bir zaman zaten beklemiyoruz cümlede. Doğal olarak burada zarf tümleci, yani eylemin zamanını verdi bana. Bunu da özneye değil nesneye, belirti nesneye dahil ettim. Bugün bir hedef belirleyip bu hedef uğruna canla başla çalışacağım. Bugün çalışacağını demek istiyor. Doğal olarak buranın tamamını belirti nesne olarak almak doğrudur. Neşeli bir günün ilk saatleri için içten geldiği gibi davranılan her davranışın temelinde yer alır. Allah aşkına bu nasıl bir cümle? Bu ne be? Nasıl bulacağız biz bunun ögelerini? Hadi gelin bulalım. Ne diyor? Yer alır eyvallah. Ne yer alır hocam?
Neşeli bir günün ilk saatleri. Buraya kadar özne. Nerede? İçten geldiği gibi davranılan her davranışın temelinde dolaylı tümleç yer alır. Özne, dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı ve yüklem diyeceğiz. Yukarı doğru bir taşıyalım bakalım neler var neler yok hocam. Hemen şöyle bir alalım. İki cümlemiz daha kalmış. Haydi onlardan çıkartalım. Sayfalar dolusu anlatımın bizde bıraktığı izle pratik sonuçlar almak çok güçtür diyor. Çok güçtür ifadesi bizim yüklemimiz. Çünkü orası bir sıfat tamlaması. Onu bölemiyoruz. Çok güçtür. Ne çok güçtür? Sayfalar dolusu anlatımın bizde bıraktığı izle pratik sonuçlar almak özne. Özne yüklem cepte hocam. Zorlanılan şeyler yapılmayan fedakarlıkların bedelidir. Yapılmayan fedakarlıkların bedeli bir tamlama yüklem. Ne yapılmayan fedakarlıkların bedelidir? Zorlanılan şeyler özne. Oh be. Vallahi bitti billahi bitti. Tamamdır. Ögelere son verdik. Noktalamaya son verdik. Bakalım yarın bizi nasıl bir video bekler? Eksik hissettiğiniz noktalar varsa. Ya hocam iyi güzel özne diyorsun da vallahi ben tam oturtamadım. Ya hocam nesne mesne anlatıyorsun ama nasıl nesne ya falan dediğiniz kısımlar varsa ops ilacımız orada hocam. Mutlaka noktalama işareti videosunu izleyin. Eksiği mutlaka kapatın, olur mu? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.